Şimdi özellikle bugün içeride işsizliğe ilişkin rakamları aldık. %8.6 seviyesinde gerçekleşen işsizlik ve bir önceki aya göre 0.1 puanlık bir artış vardı. Sanayi üretimindeki rakamları da aldık. Orada aylık bazda 1.6'lık büyümeyi görüyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın da konuya ilişkin mesajı yansıyor ekranlarınıza. Onu da paylaşalım. İşsizlikte hedef tek hane diyor. Enflasyon ve işsizliği tek haneye düşürmeyi hedefliyoruz açıklamasını da paylaşıyor. Sosyal medya hesabı üzerinden, X üzerinden yaptığı paylaşım bu. İstikrar içinde büyümek ve sosyal refahı artırmak için bütüncül politikalarla etkin koordinasyon içinde çalışmaya devam edeceğiz diyor. OVP çerçevesinde enflasyonu ve işsizliği tek haneli düşürmeye, tek haneli rakamları düşürmeyi hedefliyoruz. Dezenflasyon döneminde uyguladığımız istihdam dostu politikalar sayesinde işsizlik tek haneli seviyelerde kalmaya, istihdamsa Eylül ayında artmaya devam etmiştir diyor ve istihdam oranının 49.7 seviyesinde gerçekleştiğini aktarıyor Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz. İstihdamdaki artış eğilimi devam ederken işsizlik OVP döneminde geriledi. 2012 yılından bu yana da en düşük seviyesine ineceğini tahmin ediyoruz diyor. Ve ekonominin genelinde de katma değerli yüksek üretimi, iş gücü verimliliğini ve işletmelerinde rekabet gücünü artıran dönüşümleri destekliyoruz açıklaması Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan geldi efendim. Bugün açıklanan işsizlik ve sanayi üretim verisine ilişkin değerlendirmeler paylaştı.